Derin bir nefes al ve izin ver, bu konuşma sana iyi gelsin. Çünkü bugün konuşacağımız şey, birçok insanın ömrü boyunca içinden bile geçiremediği bir hakikat. Sadece para üzerinden yürüyen aile ilişkilerinin sonu. Ve evet biliyorum, bunu duymak bile ağır. Ama sen bu videoya geldiysen, muhtemelen çok uzun zamandır içten içe sessiz bir acı taşıyorsun. Ve artık o acının adını koyma zamanı geldi. Başlamadan önce küçük bir şey soracağım. Şu an beni nereden izliyorsun? Hangi şehir, hangi ülke, hatta istersen ruh halini de yaz. Aşağıya yorum bırak. Çünkü bil istiyorum ki bu videoda yalnız değilsin. Burada aynı duyguyu yaşayan binlerce insan var. Birbirimizin sesini duymaya ihtiyacımız var. Aile sevgisi yerine paranın iktidarı geçtiğinde. Bazı ailelerde sevgi yok değildir. Ama sevgiden daha güçlü başka bir tanrı vardır. Para. Ve para sessizdir. Ama gücü büyüktür. Böyle ailelerde duygular ifade edilmez. Kimse seni seviyorum demez. Kimse çocuğunun saçını okşamaz. Kimse birbirinin gözünün içine bakıp iyi misin diye sormaz. Ne vardır biliyor musun? Hesap, kıyas, sorumluluk, fedakarlık hikayeleri, kime ne verildi, kime ne düşecek, biz senin için yaptık cümleleri. Ve çocuk daha küçük yaşta öğrenir. Sevilmek için işe yaramalıyım. Yani sevgi şartsız olmaktan çıkar ve olur koşullu. İşe yarıyorsan varsın, yaramıyorsan yük. Ve bu bir çocuk için dünyanın en ağır yüklerinden biridir. Çünkü çocuk sevgi istemez, çocuk sevgiye muhtaçtır. Şimdi sana bir soru. Çocukken yaptığın en küçük iyilik bile övülmek, takdir edilmek, alkışlanmak için miydi? Yoksa huzur bozulmasın diye mecbur olduğun için mi? Bir düşün, bu ailelerde sevgi değil, mecburiyet bağ kurar. Jung'un söylediği şey çok derindir. Sevgi yoksa bağımlılık doğar. Ve bağımlılık, sevginin çürümüş halidir. Şimdi yavaşça Jung'un gölge kavramına girelim. Gölge, insanın görmek istemediği, gizlediği, bastırdığı her şeydir. Bu sadece bireyde olmaz. Aile sistemlerinde de olur. Bir ailede geçmişte yoksunluk vardıysa, kıtlık vardıysa, sevgi zorunluluğa dönüştüyse, o aile sevgiyi aktarmaz, yoksunluğu aktarır. Birbirini seven ama sevgiyi ifade etmeyi bilmeyen insanlar, sevgiyi harcadıkları parayla göstermeye başlarlar. Örneğin, ben senin için çalıştım, sevgi olarak sunulur. Biz bunları senin için yaptık, duygunun yerine geçer. Ama iç mesaj her zaman aynıdır. Sana sevgimi vermiyorum. Sen bana borçlusun. Ve çocuk bunu ruhuna yazar. Ben sevgiyi hak etmek zorundayım. Bir çocuk için bu inanç, yetişkinlikte hayatı paramparça eder. Çünkü artık ilişkide sevgi değil performans arar. İşte kazandıkça suçluluk duyar. Mutlu olduğunda bile hak ettim mi diye düşünür.
Ailedeki roller, sen hangisisin? Şimdi seni, aile içinde senin kim olduğunu anlamaya davet edeceğim. Bu belki yıllardır kimsenin sana sormadığı bir soru. Çünkü birçok ailede kimse çocuğa şunu sormaz. Sen kimsin? Onun yerine şunlar sorulur. Derslerin nasıl? Sınavdan kaç aldın? Ne iş yapacaksın? Bize ne getireceksin? Ailen için ne yapacaksın? Ve çocuk kendisi olmaktan değil, bir rolü oynamaktan sorumlu tutulur. Şimdi bu rolleri tek tek açacağız. Ama önce sana küçük bir nefes, bir elini göğsüne götür. Derin bir nefes al ve içinden sadece şunu fısılda. Gerçeği duymaya hazırım. Tam buradayım. Seninle birlikte. Ben olmazsam aile dağılır. Kurtarıcı çocuk. Genelde ailede duygusal yükü taşıyan kişidir. Bu çocuk evde gerginlik çıktığında ara bulur. Herkesin kalbini idare etmeyi öğrenir. Kimse üzülmesin diye kendi duygusunu yutar. Sessizce güçlüdür. Ama dışarıdan güçlü görünen bu çocuk, içinde dipsiz bir yorgunluk taşır. Çünkü sevgi şöyle öğretilmiştir. Seversen kendini feda edersin. Kurtarıcı büyüdüğünde, yorgun insanlar sever. Duygusal olarak kırılmış insanları iyileştirmeye çalışır. Kırılmak pahasına gitmeyenleri tutar. Ama iç sesi sessizce şöyle der. Ben de biri tarafından tutulmak istiyorum. Sen belki yıllardır herkesi taşıyorsun. Ama kimse seni taşımadı. Biliyor musun? İlk kez biri bunu söylüyor olabilir. Artık yükü bırakabilirsin. Senin görevin kurtarmak değildi. Sen sadece çocuktun. Günah keçisi. Her şeyin suçlusu benim. Bu rol çok ağırdır. Çünkü aile sisteminin bütün çözülememiş acıları, öfkeleri, hayal kırıklıkları bir kişinin üzerine yığılır. Günah keçisi ne yaparsa yapsın hep yanlıştır. Küçükken sen niye böylesin? Hep sen bozuyorsun, sen yüzünden. Ken, sen normal değilsin. Sen anlamıyorsun. Sen problem çıkarıyorsun. Halbuki gerçekte günah keçi, Erfortetin personal gerste gersting destroyer. Cesaretle sınırı ihlal edendir. Yaranın aynasıdır. Jung buna şöyle der. Günah keçisi sistemdeki gerçeğin taşıyıcısıdır. Bu sen isen. Sen problemli değildin. Sen doğruyu fark eden tek kişiydin. O yüzden susturuldun. Ve şimdi farkında mısın? Sen uyanansın. Görünmez çocuk, ben yokmuşum gibi. Bu çocuk bağırmaz, ağlamaz, itiraz etmez ama sessizliği çığlık gibidir. Görünmez çocuk, odasında çok vakit geçirir. İç dünyası güçlüdür. Duygularını kimse görmez. Kimse fark etmez. O kadar görünmez kalır ki bir süre sonra kendine bile görünmez olur. Ve yetişkinlikte ne istediğini bilmez. Ben kimim? Sorusu boşlukta kalır. İnsanların yanında varlığı yok gibi gelir. Ama bu çocuğun içinde saklı bir hazine vardır. Derinlik, görünmez çocuklar, dünyayı çok geniş ve ince bir yerden görür. Kalpleri sessiz ama bilgedir. Eğer bu sensen, sana bir şey söylemek istiyorum. Ben seni görüyorum. Yıllardır ilk defa biri sana bunu söylüyor olabilir. Ve inan bana, senin varlığın hafif değil. Sen çok derinsin. Hangisi sensin? Belki bir tanesi.
Belki ikisinin karışımı. Belki fark etmeden yıllarca roller arasında gidip geldin. Şimdi yorumlara sadece bir kelime bırakmanı istiyorum. Kurtarıcı, günah keçisi, görünmez, bu ben buradayım demenin en yumuşak hali. Ve unutma, bir rol kimliğin değildir. Sadece hayatta kalma stratejindir. Artık değişebilir. Buraya kadar geldiysen, bu sadece bir video değil artık. Bu senin kendi hikayene tuttuğun bir ışık. Ve yalnız değilsin. Bu kanal bu yarayı taşıyanların buluşma yeri. Abone ol. Gerçekten, bu yol tek başına yürünmez. Yetişkin olduğunda ne olur? Çocuk büyür ama yara büyümeyi bırakmaz. Şimdi çok kritik bir yere geliyoruz. Çocuklukta oynadığın o rol, beden büyüdüğünde kaybolmaz. Sadece biçim değiştirir. Sen artık yetişkinim sanırsın. Hala küçük bir çocuk vardır. Ve o küçük çocuk hala şunları bekler. Biri beni görsün, biri beni sevsin, biri beni onaylasın, biri bana iyi ki varsın desin. Ama büyüdüğün ailede sevgi şartlı olduğundan sen sevginin yerine performansı koyarsın. Şöyle öğrenmişsindir. Değerliysem işe yarıyorumdur. Bu yüzden yetişkinlikte çalışırsın, çabalarsın, hep daha iyisini yapmaya uğraşırsın. Durmayı kendine yasaklarsın. Dursan sanki yok olacaksın. Kurtarıcı yetişkin olduğunda herkesi kurtarmaya devam eder. Partnerini iyileştirmeye çalışır. Arkadaşlarını dinler, yüklerini taşır. Aile büyükse hala onlar üzülmesin diye kendini feda eder. Ve bir gün aynanın karşısında yorgun gözlerle şunu fısıldar. Peki ya beni kim kurtaracak? Ama bunu kimseye söylemez. Çünkü o güçlüdür. Güçlü olmak zorundadır. Öyle sanmıştır. Oysa gerçek güç, ağırlığı bırakabilmektir. Günah keçisi yetişkin olduğunda her başarıda kendini sabote eder. Çünkü içerideki ses şöyle der. Sen mutlu olmayı hak etmiyorsun. Bir iş iyi gider, bir yerden bozması gerekir. Bir ilişki güzel başlar, bir şekilde mahveder. Tam huzur bulur, içi rahatsız olur. Çünkü huzur tanıdık değildir. Kaos, suçlanma, yanlış hissetme tanıdıktır. Zihin tanıdığa döner. Acı bile olsa. Ama bil ki senin suçun hiç olmadı. Sen bir ailenin taşıyamadığı acının aynasıydın. Ve artık yükü yere koyma zamanın geliyor. Görünmez çocuk yetişkin olduğunda hayatta hep biraz geride durur. Konuşmak ister ama susar. Hissetmek ister ama kendini kapatır. Sevilmek ister ama yaklaşan insana duvar örer. Çünkü en büyük korkusu yeniden görünmemek değil, görülüp incinmektir. Bu yüzden birçok görünmez çocuk kalabalıkların içinde yalnızdır. Güçlü bir hayal dünyası vardır. Kendi dünyasında yaşar. Çok düşünür, az paylaşır. Ve içinde hep şu sessiz cümle dolaşır. Ben kimim? Cevabı söyleyeyim mi? Sen çok derin bir ruhsun. İçinde bir ev var. Bütün hayatın kendine dönebilmekle ilgili. Yara büyüdüğünde ilişkiler ne olur? Çocukken sevginin koşullu olduğunu öğrendiysen, yetişkin olduğunda sevgi gördüğünde kaçar, ilgisizliğe ise çekilirsin.
Bunu yaşayan herkes bilir. Seni en çok inciten insanlar genelde tanıdık gelir. Çünkü ruh tanıdığı acıya çekilir. Tanımadığını tehlike sanır. Yani acı güvenli gelir. Mutluluk ise belirsiz. Ve sen bunu bilinçli yapmazsın. Bu, ruhun çocuklukta öğrendiği güven algısıdır. Ama iyi haber şu, bu öğrenilmiş bir şey ve yeniden öğrenilebilir. Parayla ilişki gölgeden gelir. Ailede para sevginin yerine geçtiyse, sen yetişkin olduğunda, para kazandığında suçluluk duyarsın. Para kaybettiğinde kendini değersiz hissedersin. Ne kadar kazansan da için bir türlü doymak bilmez. Çünkü aç olan cüzdanın değil, kalbindir. Para hiçbir zaman sevgiyi yerine koyamaz. Asla. O yüzden kendine sor. Gerçekten neye açım? Ve sakın para deme. Onu zaten biliyorsun. Aç olduğun görülmek, sevilmek, duyulmak. Ama bil, o sevgi artık dışarıdan gelmeyecek. Onu sen kendine vereceksin. Ve bu video bunun başlangıcı olabilir. Şifa, kendi değerini geri almak. Bak, şifa aileyi değiştirmek değil. Onları ikna etmek değil. Onlarla kavga etmek de değil. Şifa şudur: ben artık kendi değerimi dışarıdan almıyorum. Şifa, içindeki çocuğa şunu söyleyebilmektir. Senin işe yaramana gerek yok. Sen kendin olarak zaten değerliydin. Şifa, sınır koymaktır. Sınır koymak ihanet değil. Sınır koymak, kendi ruhunu korumaktır. Şimdi eğer bu videoda kendini bulduysan, içinde bir şey sessizce nefes aldıysa, bunu bırakma. Abone ol, videoyu beğen ve bu videoyu aklına gelen bir kişiye gönder. Bazen bir insanın hayatı bir cümleyle değişir ve belki o cümle şu anda bu video olabilir. Ben buradayım, gördüm seni, duydum seni, yanındayım.